Hacı abi fazla ağlama ağlama. Niye böyle ağlıyorsun ya? Evet biliyoruz efkarlısın, dertlisin. Çok derdin var ama.
Bak git de kamera arkadan hırsız girecek.
Ağlama ağlama. Ya bir şey olmaz. Senin canın sağ olsun ya. En fazla bizi kovarlar. Ne yaparlar?
Abi seni kovar, beni de kovarlar.
Hediye kampanyalı gidersin. Bir alana bir bedava kampanyalı gideriz.
Var daha iyiymiş la.
Hacı abi ya ne hallere düşmüşsün ya. Efkar basmış. Ağlama tamam ağlama. Biliyorum dertlisin, efkarlısın. Allah dert vermesin. Görüyorsunuz. Adam ağlıyor. İlk defa gördüm soğan doğrayan bir adam ağlıyor. Dağ gibi adam ağlıyor ya. Dünyanın sonu geliyor ya. Yıkılsın etraf ya.
Aşkın yarım kalsa da, gönül bahçen solsa da,
Hadi kolay gelsin abi.
Abi git de şeye bak, kurban oldum.
Tamam tamam gidiyorum. Kurban oldum gidiyorum gidiyorum.
Aşkın yarım kalsa da lele.